Herkese merhaba, kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bu girişi bayağı özlemişim. Bir yıldır video atmıyormuşum. Biraz fazla Reel videosuna yüklendim. Herhalde ki bugünkü konumuz da zaten tam olarak bu. Instagram ne zaman açılacak? <laughs> Bilsem, ah keşke bilsem. Şimdi bu konuyla ilgili çok azıcık konuşmak istedim. Geçen hafta Cuma günüydü. Bugün Perşembe, yani yarın tam bir hafta olacak Instagram kapatılalı. Arkadaşlar şöyle bir durum oldu. Ben Instagram'ın kapatıldığı gün Çanakkale'den dönüyordum tatilden Antalya'ya. Ve gerçekten hiç böyle telefona bakacak vaktim yoktu. Böyle hızlıca Antalya'ya geliyorduk. Eşim Onur görmüş şey olduğunu, Instagram'ın kapatıldığını. Bu arada hava çok sıcak. Kusura bakmayın, böyle yüzüm parlıyordur mutlaka. Neyse işte kapatılmış, yani kapatılmış, nasıl kapatılmış bir türlü anlayamadım. Sonradan işte açılacaktı, açılmayacaktı derken bir haftayı bulduk. Şimdi ben hiç kapatılmasıyla ilgili o konulara girmeyeceğim. Artık kapatıldı yani, ne diyeyim. Peki bundan sonraki süreç nasıl olacak? Açıkçası ben 9 Ağustos'ta, yani yarın açılacağını umuyorum. <laughs> Açılacağını bekliyorum. Zaten bence yarın açılmazsa açılmayabilir uzun süre gibi geliyor bana. Peki ne yapacağız? TikTok. Arkadaşlar TikTok'a gelin. Toplaşın TikTok'a gelin. TikTok çekiyoruz. Zaten ben Instagram'a yüklediğim tüm videoları TikTok'a da yüklüyordum. Şimdi daha fazla TikTok'ta vakit geçirmeye başladım. YouTube izlerim ben zaten. Yani çekmediğime bakmayın. YouTube izlemeyi çok seviyorum. Ve YouTube izlemeye devam ediyorum. Buraya da gelebilirsiniz. Bir şekilde iletişimimiz insanlarla bu şekilde devam edecek. Yani yapacak çok da bir şey yok. Şu an için açıkçası süreç nasıl işleyecek bilmiyorum. Ben Instagram'da çok yüksek bir takipçiye sahip değilim biliyorsunuz. O yüzden de benim maddi olarak herhangi bir kaybım yok. Ama tabii ki maddi olarak kayıp yaşayan çok insan var. Neden yaşasınlar açıkçası? İşinizin elinizden alındığını düşünün. Üzücü bir durum. Ben sadece şunu söylemek istedim. Bundan sonrası nasıl olacak? TikTok arkadaşlar, TikTok olur, Twitter olur, YouTube olur, işte Google olur. Neyse diğer yerlerden iletişim sağlamaya çalışacağız insanlarla. Ben de bu şekilde kısa bir video atıp buraya bir geri dönüş olsun istedim. Umarım Güzel vakit geçiririz burada. Ben birazcık daha buraya fazla video çekip yüklemeye başlayacağım. Umarım başarabilirim. Bu benim için biraz zor çocukla ve çalışıyorken. Şu an tatildeyim gerçi ama tatil bittikten sonra da umarım devam edebilirim. Böyle bir kısa bir yıl sonunda buraya dönüş videosu olsun istedim. Gerçekten çok özledim video çekmeyi. En kısa sürede sık sık videolar atmaya devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Hoşça kalın.